Evet tarih dostları, artık Aizanoi kentindeki özellikle Zeus Tapınağı'nın en önemli e, parçalarından biri. Hemen birçok yerde görmüş olduğunuz gibi bu e, arkamdaki efendim taşlardan oyulmuş silüet Medusa olarak da birçok yerde geçer. Bazı yerlerde de Kibele onunla eşdeğerdi. Çünkü burada bir Kibele unsurunun hakim olmasını da biliyoruz. Ve süslemeler kenger yapraklarıyla. Dikkat edersek Medusa'nın olmasının en büyük özelliği, Medusa bu tür tapınaklarda özellikle alınlık ve belli bir köşe noktalarında konulduğu zaman gelen kişilerin buraya girip girdiği anda veyahut da bir şeyler e, çaldıkları zaman başına çok büyük felaketler geleceğine, koruyucusu olduğuna inanılan önemli bir e, mitolojik kahramandır. Saçları yılan teli şeklinde veya bazen de çok dağınık olarak birbirine karışık vaziyette görebilirsiniz. Medusa'nın aslında orijinalinde üçgen alınlıkların ortasında, tepesinde ve efendim tapınağın giriş kısmında birçok yerde görebilirsiniz. Muhteşem arkamdaki tapınak yaklaşık beş bin yıllık bir süreçti. Bu ayakta kalabilmiş Roma döneminin en önemli eserlerinden biri. Aslında sizinle o boşluk arasında girdiğimiz öğlen saatindeki içerideki bölgenin sağ ve sol taraflarına baktığınız zaman şu anda görünen sağ taraf ve ön taraftaki sütunlar gerçekten dimdik ayakta kalabilmiş veya e, en azından e, bu sütunlar şu anda işlevselliği için çalışıldığını görüyoruz arkeoloji elemanları ekipleri tarafından. Sol tarafta ise tamamen bir bahçe içinde bakın şu anda hala kazılarda ortaya çıkarılan şu görmüş olduğunuz sütun başlıkları zamanla buraya e, yerine konduğu zaman daha da orijinalliğini koruyacak noktada olduğunu görüyoruz. Evet, e, hala uzun bir solukluk kazanılacak bir yer. En büyük özelliklerinden biri de burada borsanın bulunması, yine az önce anlatmıştır, tarımla ilgili olarak yasaların bir takım gündeme getirilmesi, onunla ilgili yazıtların olması, yine bölge açısından da ele alındığı zaman e, son derece bu bölgede ayakta kalabilmiş Roma döneminin ikinci yüzyıldan itibaren yapılmış Hadrian dönemindeki son şekli olduğunu görmekteyiz.
Mavi vatan rehberimiz, ufuklara koşuyoruz. Yüreğimiz bayrak açtı, yarınlara uçuyoruz. Tanımayız engelleri, sefer.